Merhaba sevgili korku severler. Bugün sizlere tüyler ürpertici bir hikayeyle geldim. Eski bir köy evinde toplanan dört arkadaş, quija tahtasıyla bir ruh çağırma seansı gerçekleştirmek isterken hayatlarının en korkunç gecesini yaşarlar. Ancak bu gecede karşılaştıkları karanlık güç sadece bir oyun olmadığını onlara acı bir şekilde öğretecek. Şimdi ışıkları kapatın, rahat bir yere geçin ve bu ürkütücü hikayeyi dinlemeye hazır olun. Metin, Hilal ve Derin eski bir köy evinde toplandıklarında gece karanlığının derinliklerinde neyle karşılaşacaklarından habersizdiler. Eski, terk edilmiş köy evi içlerine sinsice yayılan bir ürpertiyle birlikte sanki yaşayan bir varlık gibi soluk alıp veriyordu. Kapıların gıcırdaması, duvarlarda yankılanan uzak fısıltılar ve rüzgarın uğultusu bile onların cesaretini kıracak gibiydi. Quija tahtası önlerinde, titreyen mum ışığı altında toplanmışlardı. Hilal, titreyen elleriyle tahtaya dokundu. "Gerçekten bunu yapmalı mıyız?" diye fısıldadı, sesi titrerken. Kendinden emin bir şekilde gülümsedi. Ama bu gülüşte bile bir şeylerin yanlış olduğuna dair ince bir his vardı. "Korkma, sadece bir oyun," dedi. Fakat gözlerindeki ürperti saklanamayacak kadar belirgindi. Ritüel başladığında odadaki hava birden soğudu, sanki görünmez soğuk parmaklarıyla boyunlarını kavramıştı. Metin, tahtanın üzerindeki harflerin kendi kendine hareket ettiğini fark ettiğinde tüyleri diken diken oldu. "Biri burada mı?" diye sordu, sesindeki endişeyi gizleyemeyerek. Tahtadaki gösterge yavaşça harfine kayarken odadaki sessizlik bıçak gibi keskinleşti. Bu durumu hafife alarak güldü ama kahkahası boğazında kaldı. Çünkü herkesin içini karanlık bir his vardı. Sanki odada yalnız değillerdi. Birden odadaki mumlar aniden sönüverdi. Karanlık odanın içine çöktü ve odadaki herkesin kalbi hızla çarpmaya başladı. Mehmet'in gözleri karardı, bakışları boş birer çukur gibi oldu ve sesi derin, ürpertici bir tona büründü. "Âmer," dedi boğuk bir sesle. Sanki bu dünyaya ait olmayan bir dilde konuşuyormuş gibi. Metin, dehşet içinde birkaç adım geri çekildi. Mehmet'in yüzünde tanıyamadığı bir ifade vardı. Sanki başka biri, başka bir şey ona hükmediyordu. Hilal, Mehmet'in bu değişimini fark ettiğinde panikle tahtayı yere fırlatmaya çalıştı, ancak parmakları sanki tahtaya yapışmış gibi hareketsiz kaldı. Birden arkadaşlarına saldırdı, bu seferki hareketleri insandan ziyade bir yırtıcı hayvanınkine benziyordu. Karanlık bir gölge gibi üstlerine çökmüş, gözlerindeki vahşi ifade onların kanını donduruyordu. İnanılmaz bir güçle Metin'i yere yıktı. Metin, ne olduğunu anlamaya çalışırken, Mehmet'in gözleri dipsiz bir karanlıkla doldu. Sanki başka bir varlık onun bedeninde hayat buluyordu. Hilal ve Derin korkuyla geri çekildiler, gözleri Mehmet'te kilitlenmişti. Ve elindeki cismi Metin'e savurduğunda, odanın içindeki enerji yoğunlaşarak neredeyse elle tutulur hale geldi. Hilal, hızlıca dua etmeye başladı.
Ama bu Mehmet'i durdurmadı. Âmer, Mehmet'in bedeninde kök salmıştı ve onları avlamaya kararlıydı. Derin, köşede paniklemiş bir şekilde titrerken ona doğru yöneldi. O an Derin, Mehmet'in gözlerinin ardında kıpırdayan bir gölge gördü. Varlık ona fısıldıyor, tılsımlı sözlerle zihnini bulandırıyordu. Âmer, Mehmet'in dudaklarından dökülen lanetlerle onları ruhen ele geçirmeye başlamıştı. Hilal, arkadaşını kurtarmak için bir adım attı. Ama Mehmet'in aniden sert bir şekilde yere düşmesiyle geri çekildi. Mehmet'in saldırıları gittikçe şiddetleniyordu. Metin, kendini toparlamaya çalışarak Mehmet'e seslendi. "Bu bu sen değilsin," diye bağırdı. Ancak Mehmet'in sesi, karanlık bir yankıyla geri döndü. Sanki odadaki tüm boğuk bir yankı olarak geri geliyordu. Âmer, Mehmet'in bedeninde kök salmıştı ve onun iradesini tamamen ele geçirmişti. Hilal, artık yalnızca bir arkadaşlarını değil, ruhlarını da kurtarmak zorunda olduklarını anladı. Arkadaşlarına doğru ilerlerken Hilal dua etmeyi bırakmadı. Metin, çaresizlik içinde ne yapacağını bilemez haldeyken, Derin birden Mehmet'in bir tılsım attı. Tılsım, güçlü bir enerji yayarak Mehmet'in hareketlerini bir anlığına durdurdu. Bu kısa duraklama, onların kaçması için bir fırsat yarattı. Metin, Hilal ve Derin hızla odadan dışarı fırladılar, kapıyı büyük bir güçle kapatarak geride bıraktıkları karanlıktan kaçmaya çalıştılar. Dışarıda nefes nefese kalan grup korkuyla birbirine baktı. İçeride karanlıkla savaş veriyordu. "Onu böyle bırakamayız," diye haykırdı Metin ama Hilal, gözyaşları içinde, "Artık değil," dedi. Derin, içinde bulundukları çaresizliğin farkına vardı. Âmer, Mehmet'i tamamen ele geçirmişti ve onu geri almak neredeyse imkansızdı. İçeriye geri dönmekten başka çareleri yoktu. Fakat geri döndüklerinde Mehmet'in yerde hareketsiz yattığını gördüler. Metin, arkadaşının yanına koştu. Birden gözlerini açtı ama bu sefer onlara bakan gözler Mehmet'e değil, Âmer'e aitti. Gözlerinde soğuk, donuk bir boşluk vardı. Hilal, geri adım atarken bir kez daha saldırıya geçti. Ama bu kez hareketleri daha da şiddetli ve daha korkunçtu. Hilal ve Derin korkuyla geri çekildiler. Metin, Mehmet'i durdurmak için onunla boğuştu ama Âmer'in gücü çok fazlaydı. Mehmet'in elleri Metin'in boğazına sarıldı. Metin, nefesi kesilmeye başladığında Hilal son bir çabayla dua etmeye devam etti. Fakat dualarının gücü karanlık varlığın gücü karşısında yetersiz kalıyordu. Derin, gözleri dolu dolu, "Belki de bu tılsımın gücünü artırabiliriz," dedi. Hilal ve Metin ona şaşkın bir şekilde baktılar. Derin, cebinden çıkardığı bir tılsımı havaya doğru fırlattı. Tılsım, parlayan bir ışık huzmesiyle patladı ve odanın içini bir anlığına aydınlattı. Mehmet'in bedeni titredi ve Âmer'in etkisi bir anlığına zayıfladı.
Ama bu kısa sürede daha da güçlü bir şekilde geri döndü. Hilal, hemen yanındaki masanın üzerindeki eski bir kitabı fark etti. Kitabın kapağında tuhaf semboller ve eski yazılar vardı. Belki bu kitapta bir çözüm vardır, dedi ve titreyen ellerle kitabı açtı. Sayfalar arasında gezinirken bir sayfada karanlık ruhları defetme tılsımları başlığını buldu. Ancak kitaptaki yazılar gittikçe silikleşiyor, semboller şekil değiştiriyor gibiydi. Sanki Âmer onların çözümü bulmasını istemiyordu. Derin, Hilal'e doğru yaklaştı ve tılsımı kitaptaki formülle birleştirmeye çalıştı. Bu tılsımı Mehmet'in bedenine yerleştirelim, dedi. Hilal ve Metin, gözleri umutla parlayarak onayladılar. Derin, tılsımı Mehmet'in alnına dokundurdu ve odanın içindeki enerji dalgalandı. Mehmet'in gözleri tekrar açıldı ama bu sefer Âmer değil, gerçek bakıyordu. Ancak gözlerinde kalan karanlık, onun tam anlamıyla geri döndüğünden emin olamayacakları kadar derindi. Şaşkın bir ifadeyle etrafa baktı. "Ne oldu?" diye sordu. Hilal, gözleri dolu dolu, sevinçle sarıldı. "Seni geri getirdik," dedi ama sesindeki şüpheyi saklayamadı. Metin, Derin'e minnettar bir şekilde baktı. Derin ise tedirgin bir şekilde Mehmet'in gözlerine bakıyordu. Orada hala karanlığın izlerini görebiliyordu. Hilal, içten içe Mehmet'in tam anlamıyla geri dönüp dönmediğinden emin değildi. Derin, tılsımı Mehmet'in alnına daha sıkıca bastırdı. O an odada bir uğultu duyuldu. Bir fısıltı gibi, birdenbire başlayan bir melodi gibi. Bu uğultu, odanın duvarlarından yansıyarak ruhlarına işleyecek kadar derindi. Mehmet'in gözleri bir anlığına karardı, sonra tekrar eski haline döndü. "Âmer hala burada," dedi Derin, korkusunu saklamaya çalışarak. "Henüz tam anlamıyla gitmedi. Mehmet'in zihninde bir çatışma var. Onu tamamen serbest bırakmak için başka bir yol bulmalıyız." Hilal, panikle kitaba tekrar baktı. Kitabın sayfaları hızla çevrilirken eski semboller ve yazılar gözlerinin önünde akıp gidiyordu. Bir sayfada karanlık varlıkların bedenlerden çıkarılması için bir ritüel olduğunu fark etti. Ancak bu ritüel çok tehlikeliydi ve büyük bir risk içeriyordu. Eğer başarısız olurlarsa Âmer sadece Mehmet'i değil, onları da tamamen ele geçirebilirdi. "Bu ritüeli denemeliyiz," dedi Hilal, kitabı göstererek. "Başka bir şansımız yok." Metin, Derin ve Hilal, Mehmet'i yere yatırdılar ve kitabın talimatlarını uygulamaya başladılar. Mumları tekrar yaktılar, bu kez her biri özenle yerleştirilmişti, bir tür koruyucu daire oluşturuyordu. Hilal, ritüel için gerekli olan sembolleri yere çizerken, Metin ve Derin mumları sabırla tuttular. Gözleri kapalı, hareketsiz yatıyordu. Ama arada bir yüzüne yansıyan acı dolu ifadeler, onun içinde hala büyük bir çatışmanın yaşandığını gösteriyordu. Hilal, kitaptaki kelimeleri yüksek sesle okumaya başladı. Her bir sözcük, odadaki havayı biraz daha ağırlaştırıyor, Karanlık daha da yoğunlaşıyordu. Odanın sıcaklığı hızla düştü, nefesler buhar olarak görünür hale geldi. Mehmet'in bedeni bir an titredi ve gözlerini açarak odadakilere baktı. Ama bu bakışta sadece korku ve dehşet vardı. Âmer, Mehmet'in kontrolünü tekrar ele geçirmiş gibi görünüyordu. "Onu bırak," diye haykırdı Hilal, dualarını sürdürerek. Mehmet'in dudaklarından dökülen derin, boğuk bir kahkaha odadaki herkesi titretti. Âmer, onların çabalarını alaya alıyormuş gibi gülüyordu. Ancak Hilâl pes etmedi. Dua ederken sesindeki kararlılık artıyor, kelimeleri daha güçlü ve inançla söylüyordu. Birden odanın içindeki hava yoğunlaştı ve o an mumlar bir kez daha sönmek üzereyken Metin, Derine ve Hilal'e dönüp "Bu onunla son savaşımız," dedi. Üçü de Mehmet'in etrafında toplanarak el ele tutuştu. Birbirlerinin ellerindeki sıkı tutuşları son bir umut ışığı gibiydi. Hilâl, son bir dua okuduğunda odanın ortasında yoğun bir enerji patlaması oldu. Tılsımlar parlamaya başladı, Mehmet'in bedeni ışıkla doldu ve aniden odadaki karanlık bir anda emilip sanki bir boşluk tarafından yutuldu. Bir gözlerini son kez açtı ve derin bir nefes aldı. Ama bu nefesle birlikte odadaki tüm ışıklar bir kez daha söndü. Sessizlik çöktü. Herkesin nefesi kesilmişti, odada sadece kalplerinin hızlı atışları duyuluyordu. Mumların sönmüş olması, onların karanlıkla yüzleşmelerini gerektiriyordu. Metin, fısıldayarak, diye sordu ama karşılığında hiçbir ses gelmedi. Hilâl, titreyen elleriyle bir çakmak çıkardı ve yaktı. Mehmet'in hareketsiz bedeni yerde yatıyordu. Ama bu kez ifadesi huzurluydu. Hilâl, gözyaşları içinde, "Seni geri getirdik," dedi ama içindeki şüphe hala onu kemiriyordu. Derin, ağır adımlarla Mehmet'in yanına yaklaştı ve onun nabzını kontrol etti. Birkaç saniye sonra Derin, "O yaşıyor," dedi ama sesi tereddüt doluydu. Metin ve Hilâl derin bir nefes aldılar. Ancak odada hala bir soğukluk vardı, sanki karanlık sadece geri çekilmiş ama tamamen gitmemişti. Yavaşça gözlerini açtı ve arkadaşlarına baktı. "Kurtardınız," dedi zayıf bir sesle ama gözlerindeki yorgunluk, yaşadığı dehşetin izlerini taşıyordu. Ama, diye ekledi, cümlesini tamamlayamadan gözlerini tekrar kapattı. "Âmer artık burada değil," dedi Hilâl, kendinden emin bir şekilde. "Ama tamamen güvenli olup olmadığımızı bilmiyorum. Mehmet'i bir an önce buradan çıkarmalıyız." Üç arkadaş, Mehmet'i dikkatlice kaldırıp evden çıkardılar. Geriye dönüp baktıklarında, eski köy evi, karanlık bir anı gibi sessiz ve hareketsizdi. Dışarı çıktıklarında sabahın ilk ışıkları görünmeye başlamıştı. Gece, geride korkunç bir iz bırakmıştı ama şafakla birlikte umut da onlara yeniden doğmuştu. Hilâl, Metin ve Derin, Mehmet'i güvenli bir yere taşıdıktan sonra Bir daha asla o geri dönmeyeceklerine söz verdiler. Bu yaşadıkları korkunç deneyim onların hayatlarını sonsuza dek değiştirmişti. Her biri Âmer'in onlara getirdiği karanlıkla yüzleşmiş ama aynı zamanda dostluk ve inançlarının gücüyle bu karanlıktan çıkmayı başarmışlardı. O uzun bir süre kendine gelemedi. Ancak zamanla yaşadıkları olaylar üzerine daha fazla düşündükçe o gece yaşananların yalnızca başlangıç olabileceğinden şüphelenmeye başladılar. Âmer belki de tamamen gitmemişti. Belki de başka bir zaman, başka bir yerde onlara geri dönecekti. Ama o an için dördü de hayattaydı ve birlikteydiler. Ve bu onların hayatındaki en büyük zaferdi. Evet sevgili izleyiciler, bu hikaye bizlere dostluğun ve inancın en karanlık anlarda bile ne kadar güçlü olabileceğini gösteriyor. Ancak unutmamalıyız ki karanlık her zaman geri dönebilir. Ouija tahtaları masum oyuncaklar değildir. Eğer bu hikayeyi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni ve daha ürpertici hikayelerde buluşmak üzere, hoşça kalın ve karanlıktan korkmamayı unutmayın.